Fx fonksiyonunun grafiği düşey eksene göre simetrik noktalardan oluşmaktadır. Olduğuna göre f üç değeri kaçtır? Fx fonksiyonunun grafiği düşey eksene yani y eksenine göre simetrikmiş. O halde fx'in çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Polinom tipindeki çift fonksiyonların denklemlerinde x'in kuvvetleri de çift olmalıdır. O halde buradaki x küpün polinom içerisinde olmaması gerekiyor. Kuvveti tek olduğu için ve x üzeri bir olarak düşündüğümüzde yine bu x'li terimin de polinom içerisinde, fonksiyon içerisinde olmaması gerekiyor. Diğer x'lerin kuvvetlerine baktığımızda burada iki, bu çift. D'yi de şu şekilde düşünebiliriz. D çarpı x üzeri sıfır, x üzeri sıfır bir olduğuna göre d çarpı birden yeniden d olur ki sıfır da çifttir. O halde x küpün ve x üzeri birli bu terimin polinom içinde olmaması için a'nın sıfır ve c'nin de sıfır olması gerekir. Böylece sıfırla çarpıldığı için bu terimler fonksiyon içerisinden gidecektir diyebiliriz. O halde fx eşittir sıfır çarpı x küpten burası sıfır oldu gitti. Bx kare artı burası da sıfır çarpı x'ten sıfır oldu gitti artı d olur. Böylece geride belirttiğimiz gibi x'in kuvvetinin çift olduğu terimler kalmış oldu. f bir yedi ve f iki de on altı olarak verilmiş. f bir için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere bir yazarsak burası b artı d eşittir yedi verilmiş. f iki için de x gördüğümüz yere iki yazdığımızda ikinin karesi dört olduğuna göre dört b artı d eşittir on altı. Birinci denklemi eksi bir ile çarparak d'leri sadeleştirmeye çalışalım. Böylece eksi b eksi d eşittir eksi yedi. İkinci denklemi aynen yazıyoruz. Taraf tarafa topladığımızda eksi d ile artı d sadeleşti. Böylece üç b eşittir dokuzdan b üç olur. Birinci denklemde b gördüğümüz yere üç yazdığımızda üç artı d eşittir yediden d de dört olur. Böylece fx fonksiyonunu b üç d dört olduğuna göre üç x kare artı dört olarak elde etmiş olduk. Bize f üçün değeri sorulduğuna göre x gördüğümüz yere üç yazdığımızda üç çarpı üçün karesi artı dörtten yirmi yedi artı dört otuz bir olur.
Fx çift fonksiyondur. Eşitliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre f üç değeri kaçtır? F çift fonksiyon ise fx'in f eksi x'e eşit olduğunu biliyoruz. Bu çift fonksiyonun tanımından bildiğimiz bir eşitlik. O halde f eksi x'in yerine fx yazabiliriz. Böylece üç tane fx'ten bir tane fx'i çıkardığımızda burası iki tane fx olur. Eşittir a eksi dört x üzeri beş artı ax kare artı iki a artı dört. Polinom tipindeki çift fonksiyonlarda denklem içerisinde x'in çift kuvvetlerinin bulunması gerektiğini ifade etmiştik. Tek kuvvetli x terimleri polinom içerisinde, fonksiyon içerisinde olmamalıydı. O halde x üzeri beş denklem içerisinde olmamalı. Bunun için a eksi dördün sıfır olması gerekiyor. Böylece sıfır ile x üzeri beş çarpıldığında sıfır olacak. X üzeri beşli terim de denklem içerisinden gitmiş olacak. Burada kuvvet çift, o halde ax kare kalacak. iki artı dördün de daha önce ifade etmiştik. iki artı dört çarpı x üzeri sıfır şeklinde düşünülebilir. Böylece buradaki sıfır çift olduğu için bu da denklem içerisinde kalmalı. A eksi dört sıfır olduğuna göre buradan a'nın dört olduğunu elde ederiz. O halde a yerine dört yazdığımızda burası dört x kare, burası da dört çarpı iki sekiz artı dörtten on iki olur. Böylece ikiye de böldüğümüzde iki x kare artı olarak fx fonksiyonunu elde etmiş olduk. Bize f üç değeri sorulduğu için x gördüğümüz yere üç yazdığımızda iki çarpı üçün karesi artı altıdan dokuz çarpı iki on sekiz artı altı f üçün değeri yirmi dört olur.